Edevatı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda, yani kanalın ilk videosunda şöyle gördüğünüz asma kilitleri, normal normal bir kilit bugün aldım. Nasıl kolay bir şekilde, basit bir şekilde her yerde bulunabilecek aletlerle açabileceğinizi göstereceğim. Bakın, kilitte gördüğünüz üzere bir oynama yok. Aldığım gibi size getirdim. Yani kamera karşısına getirdim. Hemen açacağım. Daha önce başka kilitler açtım. Onlara nasıl açıldığını öğrendiğim için şimdi başka bir kilitle deneyeyim diye. Bakın, üzerinde güvenli yazıyor. Sertleştirilmiş, daha sert bir demir. Tabii biz bu sertleştirilmiş hali bizim için hiç önemli değil. Demir testere salıp kesmekle uğraşmayacağız. Biz direkt şu kilit kısmıyla oynayıp kolay bir şekilde ve sessiz bir şekilde açmaya çalışacağız. Alet, iki tane şey kullanacağız. Çok basit şeyler. Her yerde bulunabilir. Çok yani hiç uğraşmanıza gerek kalmayacak şeyler. Bu tükenmez kalem başlığı, her yerde bulunan, ucuzluk dükkanlarında bulunan tükenmez kalemlerin başlığı. Onu şöyle bir kenara koyalım. Bir de çengelli iğne. Tabii çengelli iğne de bir noktaya değinmen gerekiyor. Şöyle ucu biraz bükülmüş olsun ki kilidin içinde bulunan beş tane, altı tane, artık kaç tane pinse o pinleri kolay bir şekilde hareket ettirmesi. Şimdi ilk yapmanız gereken şu kilidi kısmına şunu koymak, yukarı bastırmak, sonra bir parmağınıza tutmak. Bunu tutarken şunu şuraya koyacaksınız, oynayacak. Şuraya yerleştirin iyice. Ondan sonra bu şekilde iki parmağınızı aşağı doğru bastırın. Bastırmanız çok önemli. Bastırmazsanız açılmaz. Bastırmanızın neresine? Kilitler genelde sağ tarafa doğru açılır. Açılırken de pinleri harekete geçirmesi gerekiyor. O yüzden siz de bu içindeki anahtarmış gibi kilidi kandırıp böyle aşağı doğru çekip pinleri yavaşça harekete geçireceksiniz. Ondan sonra şunu taktık ya, ileri doğru, ileri geri hareket ettirip sağa sola içindekileri harekete geçirdikten sonra içindeki pinleri açacaksınız. Bu bana şimdi kolay denk geldi. Tekrar bir açalım. Tabi her zaman kolay olmaz. Benim yaptığım gibi gidip kilit satın alıp pratik yaparsanız sizin için daha iyi. Bir uyarı yapayım. Bunu sakın yanlış amaçlar için kullanmayın. Anahtarınızı kaybettiğinizde önemli bir yere, yani kendi evinizde olur mesela, bir arsanızda bir dolap molap, bir tarz, onun tarzı bir şey olur, garajınız olur. Böyle anahtarınızı kaybettiğinizde ama acil bir işiniz olduğunda nasıl kolayca yapılabileceği için, o yüzden yanlış amaçlara için yanlış amaçlarda sakın kullanmayın.
Şunu şuraya tekrar geçirdik. Parma- parmağımızla bastırdık. Ondan sonra tekrar göstereyim. Şunu şuraya geçirdik. Bakın, pozisyon aynen bu şekilde olmalı. Ondan sonra şunu şu aşağı bastırıyoruz. Sağa sola ileri geri hareket ettiriyoruz ve tak, açıldı. Evet. Bu videomuzda kolay bir şekilde nasıl asma kilitler açılır onu gördük. Daha fazla video gelmesi için kanalıma abone olup videoları beğenip neleri daha çok görmek istiyorsanız yoruma atarsanız sevinirim. Bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.